Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Kıyafetlerimi yeni almışım. Böyle bir saçma sapan bir kombin yaptım. Evde çıktım. Bir yandan da merak ediyorum insanlar ne der. Gündüz de bir sürü görüşmem var. Arkadaşlarımla güzellik, bakım vesaire. Aile.
Hı.
Öyle bir gün.
Karışık. Kafan karışık.
Karışık kuruşuk. <laughs>
Bir çaresizlik hissediyorum tabii. Böyle alttan alttan bir çaresizlik, bir panik sanki.
Bakalım ne çıkacak bilmiyorum ben.
Ne giyeceğim? Depresyonda mıyım ne?
Aslında istediğim tasarım bu değildi. Önü daha açıktı.
Hı.
File çorap giyecektim.
Hı.
Alttan biraz gözükecekti. File çorabın lastiğini de taytın biraz üstüne çıkaracaktım. Muhteşem duruyordu. Ama bu haliyle de güzel oldu diye düşünüyorum.
Ha, file çorapsızlıktan mı oldu bu?
<laughs> Mağdurum.
Gerçekten hemen açıklıyorum. Dün bana ödünç verdi file çorap. Benim yüzümden mağdur oldun yani. Halledemediler mi onu ya?
<laughs> Puanım düşüklüğü sana geliyor. <laughs>
Gerçekten mi? Benim yüzümden oldu, onu bildireyim.
Neden?
Dün bana acil yetişti.
Tabii oradan merak ediyorum.
Tabii buradan da ben yapıma hemen topu atıyorum.
Tamam.
Neden at?
Vereceğiz.
<laughs>
Yaşasın. Efsane olacaktı, olamadı benim yüzümden. Özür dilerim Neslihan'cığım. Sebep olduklarım için.
Önemli değil. Kısmetim buymuş.
Bilmeden neler nelere sebep oluyorum. Ama dün vallahi imdadıma yetiştin. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Efendim Tuğçe.
Ben seni çok beğeniyorum. Gerçekten. Yani ne giysen yakışıyor, ne giysen taşıyorsun. Pijamayla gelsen olacak yani, beğeneceğim. Yalnız o çantayı çok alakasız buldum. Niye taktın o çantayı? Sen yani bir de.
Şimdi niye taktım onu söyleyeyim. Son dakika bunu üzerime ekledim. Bunun üzerinde de altınlar olduğu için burada da gümüşler, siyahlar falan filan, botta da öyle böyle bir geçiş yapayım dedim.
Ama botların
Bir yandan da hani direkt bu modeli kullanmıyorum ama aynı iki farklı tonu birbirine karıştırarak çok fazla kullanıyorum.
çok gece kalmış o. Gece çantası.
Merak ettim ne diyecekler.
Yani bana göre hani o biraz fazla abiye kalmış. Hani senin tarzına göre. Tek söyleyebileceğim o kusur olarak. Bir şey bulayım dedim yani.
Çantamı bir değişik dolama sistemi yapayım. <laughs>
Nil.
Ben de tight, yani zaten fiziği inanılmaz güzel ama tight giyildiği zaman hani böyle bir tık daha uzun bir şey. Pantolon olmadığı için öyle düşündüm. Bir de sarı ve gümüşler. Saçına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ama güzel, güzel, güzel kadın.
İnci. Efendim, tabii.
Şimdi bu yaptığın yoruma istinaden Nil'cim, böyle bir vücudun olunca, söylediğin çok doğru ama böyle bir vücudun olunca maalesef o kadar kısa giyebiliyorsun. O çok istisnai bir vücut. Sen o vücutta olsan giyer miydin, giymez miydin?
Yok, ben şu an için dedim. Ben ama genelde
O vücut için konuşuyoruz.
o vücut olsa neler giyerdim.
Neslihan, haksız mıyım?
<laughs> Neler giyerdim.
Yok, ben yalan mı söyleyeyim? Giyerdim tabii ama.
Belki ben de giymekten bıktım. Olabilir mi?
Tabii sen artık kıyafete doymuş bir insansın diye düşünüyorum.
Olabilir.
Değil mi?
Evet canım, o artık bence aşmış yani kendinde şeyleri.
<laughs> Aşmışları gitti.
Tabii bu arada da şunu da belirteyim. O çorabı ben giydim. Buraya gelmezdi. Yani benim bacağım senin bacağın yani şöyle bir... Yani hayalin oysa o hayal olmazdı, ben sana söyleyeyim. Bir kendini bil.
Keserdik, keserdik.
Bir kendini bir bil sen.
Çorap kaçardı.
Sen bir kendini bil. <laughs> Gelmezdi. Benim buramdaydı. Bana normal olduysa sen onu oraya çekemezdin yani.
3 numaraydı biliyor musun o?
O da güzel.
Yok, değildi.
Değil miydi?
Yok, değildi.
Demek ki sana nasipmiş.
Ya.
Ben giysem de olmayacakmış.
<laughs>
<laughs>
Elif.
İnci dediniz, ben konuşamadım ama.
Ha, değil mi?
Tabii.
Demedim. Olur öyle, arada unutuyorum. Pardon.
Geçen gün Neslihan geniş davrandığında Hakan Bey bir şey söyledi. Hani yataktan çıktığınız haliniz eşofmanla bile onun bile bir tarzı var diye. Neslihan'da o kesinlikle var bence. Yani zaten asiliği, umursuzluğunun sebebi de o.
Peki Elif.
Evet. Şöyle güzel bir yorum istiyorum ya. Hakiki bir yorum.
Normalde biz defilelerde bazen uzun saatler bir arada vakit geçirmek zorunda kalıyoruz.
Dolu dolu şöyle.
Artık herkesin bittiği dönemlerde Neslihan böyle saçmalayarak eğlenen tiplerdendir ve bizi de eğlendirir. Dolayısıyla Neslihan'a kıyafette de saçmalamak kötü durmuyor. Yani onu ben giymiş olsam, bu kadar karıştırmış olsam muhtemelen yerin dibine girebilirdim. Ama o bir şekilde bir şey koyuyor, bir tatlılık, bir şey ekliyor.
Cool bir hatun.
Evet, o kapanıyor.
Böyle bir şey var yani.
O yüzden ben beğendim. Çanta olmasa daha çok beğenirdim.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin. Neslihan Önder, ayakkabı 280 lira, tayt 30 lira, çanta 100 lira, body 5 lira, mont 50 lira, kürk 100 lira, aksesuar 50 lira. Buyurun efendim.
<laughs> Geriye sarıyorsun gene. Bir ara şöyle bir toparladın. Geriye sarıyorsun. Evet, fiziğin çok güzel. Ben de herkese hemfikirim. Zaten birinci seçilmiştin model yarışmasında. Bu yani tartışılmaz. Çuval giysen yakışır ama özen göstermiyorsun. Öyle bir sallapati bir halim var. Hani öyle de olur, böyle de olur falan ama olmuyor işte. Bir şeyler birbirinden kopuyor. Fazla bir şey söylemiyorum. Çantanı hiç sevmedim. O zincir ne alaka? Onu söyleyip geçiyorum. Seni Uğurkan'a teslim ediyorum ben. O senin hakkından gelir.
Bu ne hal?
Ben sana çok kızdım.
Bak şimdi anlatacağım.
Kızdığım için böyle yapıyorum. Bu kadar sallapati ol, kendini ciddiye al Neslihan.
Bir üzgün surat daha geliyor galiba. <laughs>
Bugün kötü havanda mısın Neslihan? Bir kere iyice kararmışsın. Bana göre gene hep konuştuklarım. Bir kere bu çantayı Neslihan söyledi, istemiyorum. O üstündekini çok beğendim. O kürklü montu. Ama altında böyle teninin göründüğü, şimdi anlatacağım sebebini de, farklı renk veya ton sür ton bile olabilirdi, o içindeki renkten bir şey ben görmek isterdim. Senin bacak boyu, uzun olan bacak boyunu bile bu kadar buradan et göstermen, botla bunu giymen, inan sen de ekranda baktığın zaman kısa göstermiş.
Biliyorum.
Çok enteresan. Ben hiç düşünmüyordum böyle gösterebileceğini. Sen ille o uzun 1.14'lük bacak boyunu kısaltmışım bununla. Keşke ten görünmeseydi diyorum. Çünkü üstündeki de şuraya kadar geliyor. Belki daha yukarıda olsa, şurada olsa, çek bakayım biraz yukarı için rahatsa. Şunu şey üstündekini.
Kargaşa.
Evet, orası da ten tabii, olmaz.
Normalde çorap gelecekti.
Şöyle bir şey olsaydı belki o uzun görünecekti.
Cezalandır.
Benim cezam bugünlerde, önümüzdeki haftayı bilmem, 7.
Teşekkür ederim.
Salı gündü değil mi? O ağlayan suratın sana <laughs> takdim edildiği gün. O günkü küstahlığın yanlış bir küstahlıktı. Bugünkü küstahlık benim için çok şık bir küstahlık. Sen ruhu ve stili olan bir kadınsın. Bunu da hissettiriyorsun. Fiziğinin avantajını kullanıyorsun. Bu küstah bir kombindir. Bunu da herkes yapamaz. Hadi bakalım, yapmak isteyen yapsın, gelsin buraya böyle dursun da senin gibi dursun. Çantayı taksana. Çantayı takmış olmanı daha da sevdim. Bayağı o hani bangır bangır abiye bir çanta. Ama sen böyle Londra'da bir gece kulübüne gidersin. New York'ta gidersin. Gittiğin gece kulübünün içeriğiyle alakalı ama daha modern ve trendy durumlarda her yerde de kafalar bir döner sana bakar. Doğru küstahlık yaparsan karşılığını alırsın. Anladım ama geçen günkü tamamen o gün ateşin vardı falan diye yorumlayalım yani. Sen bence birkaçınızda var o. O kadar kendinize güveniyorsunuz ki. Çok güvendiğiniz için de ilk haftadan böyle ağlayan suratları toplamak, kötü eleştiriler almak kafasındasınız. Bırak o kafayı.
Ben hiç tahmin etmiyordum ama öyle bir eleştiriyi.
Onu yemezler. O kafada.
<laughs>
Pardon da sen öyle geleceksin, biz sana ne alkışlayıp yıldız mı takacağız? Tabii ki ağlayan surat takacağız. Ama benim için o gün dile getirdiğin şeyi böyle yorumlarsan ben sana o gün 8 verirdim.
Belki sizden de esinlenmiş olabilirim. Beynimin içine yazmışım demek ki onları. Bu kreasyonda o kreasyon oluyorlar.
Sen kaç yaşındasın?
28.
28. Sen bence bu giyim kuşam işlerinin üzerine git. Ortada o kadar çok blogger var ki onların hepsini elersin. Yapıyor musun öyle bir şeyler?
Çok anlamda her türlü görseli takip eden bir insanım dünyada, tüm dünyada. Tabii ki izlediğim, gözlemlediğim insanlar da var ama gidişat olarak beğenmiyorum. Konuştuğum insanlar da var. Konuşurken bile bir şey bulamıyorum. Bırak görseli nasıl olsun.
Kendin yap.
Şu an öyle bir zamanım yok. İstiyorum, öncelikle kendim için istiyorum belli şeyler yapabilmek hem kadınlar adına. Ama şu an öyle bir vaktim yok. O kadar isteğim de yok.
Bana bak, isteğim yok dersen bir puanımı geri alırım.
Bakalım. Daha sonra ilerleyen senelerde sürprizlerle gelebilirim. <laughs>
Lütfen kendine gel ve hep böyle iddialı ol. 8.
Teşekkür ediyorum.
Ay Neslihan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üstünde bir kargaşa var. Sanki ceketini çok beğendin, aldın. Takıları tamamladın, çanta aldın. Ama altında elinde ilk gelenleri giymişsin, ayakkabında ve gelmişsin. Keşke bunun altında bir kot pantolon siyah olsaydı, topuklu bir ayakkabı olsaydı. O zaman o abiye çanta ve o topuklu ayakkabılar o spor ceketiyle biraz daha şık, bir tık daha paket olabilir yani.
Evet.
Evet, o kustah ben anlarım yani şeyinde zaten ne yapmak istedin abiye şeyde çok sporla bir şey birleşmek güzel bir farklı bir tarz
Çok başka dururdu topukluyla, aynen o şekilde.
olabilir ama o ayakkabıyla olmaz bu iş. Metallar, botlar yani çok yani taytların ayakkabında hakikaten görmek istemiyorum. Evet. 6.
Teşekkür ediyorum.
Neslihan, eğer günün en düşük puanını alırsan ben de seninle yürüyeceğim podyumda.
Bana bir üzgün surat daha yakışır gibi.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Suç paylaşacağım seninle yani.
Tamam.
<laughs>
<laughs>